Yılbaşından bu yana belge zorunluluğu bulunan mesleklerde çalışmak isteyen 260 bin kişi belgesine kavuştu. Mesleki yeterlilik belgesi sahibi kişi sayısının 2023'te 2,5 milyona, 2030'da 10 milyona ulaşması hedefleniyor.
Bu yıl 250 bini aşkın kişi mesleki ehliyetine kavuştu. Mesleki Yeterlilik Kurumu nitelikli insan kaynağı için mesleklere standart getirirken çalışanlara iş gücünün ehliyeti olarak nitelendirilen mesleki yeterlilik belgesi de kazandırıyor. Yılbaşından bu yana 260 bin kişi bu belgeyi almaya hak kazandı. Bugüne kadar iş kazaları açısından tehlikeli ve çok tehlikeli sınıftaki 216 meslek için mesleki yeterlilik belgesi alma zorunluluğu getirildi. Ayrıca belge sahibi çalışanlar için devlet tarafından 54 aya kadar sigorta prim teşviği de veriliyor. Mesleki yeterlilik belgesinin ilk kez verilmeye başlandığı 2008'den bugüne kadarsa belge sahibi 2 milyon 300 bin nitelikli iş gücünün %92'si çalışma hayatına kazandırıldı. Mesleki yeterlilik belgesi sahibi kişi sayısının 2023'te 2,5 milyona, 2030'da 10 milyona ulaştırılması hedefleniyor.
Efendim ana haberin sonuna geldik, veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.